<laughs> Haberini aldık. Aldık haberini. Sayın İmamoğlu, haberini aldık. Bize geliyor haberler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu, Gençlik ve Spor Müdürlüğü üzerinden yıkanıp temizlenebilecek maske üretimine başlamış. Maske hem de günde yüz tane. Sayın İmamoğlu, siz bu maskeyi üretmekle neyi amaçlamaktasınız? Siz bu maske üretimiyle ne yapmak istemektesiniz? Yoksa bölücü terör örgütüne maske mi dağıtmayı planlıyorsunuz? Soruyorum size. Hangi karanlık iklimin kara bulutları alnında kol geziyor Sayın İmamoğlu? Sana ne be adam maskeden? Sen belediyeciliğini yap. Devlet içinde devlet olmaz. Bak bağış topladın, patladı. Buna da izin vermeyiz, onu söyleyeyim. Ya bir şey yapılacaksa ihale açarsın, bir şirket onu alır, maskesini üretir, parasını cuk, parasını kazanır. Sen niye orada belediyenin içinde üretime falan başlıyorsun? Yapma bunu. Başkansın, başkanlığını bil. Aç ihaleni, ver ruhsatını, işine bak, yat. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Üstüne vazife olmayan işlerle kalkışıyorsun. A İmamoğlu, biz sana bu izni vermeyiz. Herkesin kazandığı bir ekmek, herkes aha burasının ekmeğini yer. Ekmeğini. Şimdi sen ekmeği kesince ne oluyor? Ekmek yiyemeyenlerin sayısı artıyor. Yapma bunu. Bize bırak. Biz o işin ihalesini de açarız. Satışını da yaparız. Parasını da veririz. Anlatabildim mi?